Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte resim tableti açıyoruz. Böyle dışı mışı her şeyi çok güzel. Şurada ne yazıyor? No, çok küçük yazıyor. <laughs> Okuyamıyorum. Şimdi açıyoruz. O bayağı bir iyi şey. Kutusu bayağı bir iyi kutu. İki kutu. Şöyle dışından da anlaşılıyor zaten. Ve tablet çık. Bu dijital bir tablet. Şöyle her şeyi çıktı. Durdurmayacağım arkadaşlar bu videoyu. Elim kayıyor ya. Şöyle biraz da çıktı. Tablet bu arkadaşlar. Yani şöyle basınca siliyor. Şunu kalem uçtu. Şöyle telefon. Yeteneğim çok kötüdür arkadaşlar. Hı? Ve bakın birinci. Like atın. İkinci. Abone ol. Seni. Arkadaşlar ben en çalışkan olduğum için sınıfta çok hızlı yazıyorum. Seni seviyorum.
Evet. Bak. Like atıp abone ol ve burayı da okuyun. Okuduysanız şuraya da kalp çizemiyorum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, böyle işte buraya bastığınızda da siliniyor. Böyle kalem tutma yeri var. Hoppa. 3-4 dakika olmuş. Şöyle arkadaşlar, burada yapışkanlar var. O da şu işe yarıyor. Şöyle buzdolabına yazabiliyorsunuz. Ne yazıyor? Dünya benim evim. Evimi çok seviyorum. Silme tuşu. <laughs> Arkadaşlar şu silme tuşu. Böyle basarsanız bozarsınız. Ve arkadaşlar böyleyim. Nasılım? <laughs> Keko gibi oldum. Ayna var karşımda. Aynadan bakıyorum. Şöyle fotoğraf da güzel olmuyor mu? Yüzünü göstermiyorsun. Ve telefonda bu arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.